Merhabalar arkadaşlar. Wellness Kilo Kontrol Merkezi'nden Sağlıklı Beslenme ve Yaşam Koçu Engin Çiftçi ben. Ee, yanımızda Perihan Hanım var. Ee, Perihan Hanım'da kilo kontrolle başladığımız bir program var. Ve bu program dolayısıyla da e, eklem problemleri ve bel fıtığından kurtulmuş oldu kendisi. Bir de kendisinden dinleyelim isterseniz. Perihan Hanım, nasıl bir sonuç almıştık sizden?
Ee, güzel bir sonuç almıştık. Hep kilo kontrol programında, hem bel fıtığımda, ayaklarımın kireçlenmesinde, dizlerimin kireçlenmesinde, ellerimin kireçlenmesinde çok fayda gördüm. Ürünleri kullandım. Çok faydasını gördüm. Herkese tavsiye ederim ve bu sayede de bütün evimi kendim badana ettim. Vücudumun direnci arttı. Vücudumun e, rahatlığına kavuştum. Herkese tavsiye ederim, beklerim. Çok teşekkür ederim ben de size.
Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bizler buradayız. Bir çayımızı içmeye herkese bekleriz.